Evet, merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jet Ali. Şimdi bu videomuzda bu JetX macundan bahsedeceğiz. Bu değişik bir karışım. Çok ciddi cinsel güç arttırıyor. Daha önceki formüllerinden daha iyi diyebiliriz. Niye? Çünkü bu macun tozlar vardı biliyorsunuz, hatırlarsınız. Çok eskiler hatırlar. Bu tozlardan daha iyi. Ve bunda epimedium yok. Epimedium yok bunda. Epimedium cinsel gücü çok arttırıyor. Fakat tansiyonu uçuruyor. Tansiyonu uçuruyor. Bu tansiyonu uçurmadan cinsel gücü yükselten bir şey. Benim cinsel gücüm zaten hiçbir şey kullanmasam da yüksek. Fakat şöyle bir şey var. Yaş 47-50'ye doğru gidiyor. Dolayısıyla ilerleyen zamanlarda cinsel gücünüzün düşmemesi için ne yapmak lazım? Bu tür ürünleri kullanmak lazım. Bu ürünün formülünü 1000 liraya satıyorum. Kendisini de formülünü satmak daha mantıklı. Çünkü herkes yapabilir bunu. Sadece formülünü satıyorum. 1000 liraya satıyorum. Malum para lazım. Her şeyi açıkladık açıkladık. İşte millete iyilik olsun diye işte borsa, kripto tavsiyeleri verdim falan. Millet anlamıyor. Bundan <laughs> sonra her şey parayla. Bundan sonra öyle. Dolayısıyla insanlara iyilik yaramıyor. Bunu benim Twitter'daki Masur Hakan kanalı var. Orada da video falan şey yaptım, çektim. Orada satılığa çıkarttım. Ayrıyetten YouTube'da da şey yaptım. YouTube gerçi bu videoyu anca sağlık kanalında yayınlayabileceğiz anladığım kadarıyla. Çünkü Jet Ali'ye saçma sapan bir şeyden dolayı YouTube yine ceza yazmış. Bir hafta video canlı yayın falan yok. Küfürü bastım tabii ki her zamanki gibi. PKK kanallarını şiddet olarak görmüyorlar. Beni tehdit edenleri ben tehdit ediyorum. O şiddet oluyor. Ama bir terör örgütünün kanalı şiddet değil. Bu YouTube'a göre. Çok saçma bir uygulama. Dolayısıyla ben de kendilerine ana avrat soy sop küfürü bastım. Bu videoyu o yüzden Jet Ali Sağlık kanalında yayınlayacağım. Bu tür ürünlerin bana olan faydasını görmek isteyenler bana WhatsApp'tan ulaşsın. Ben onlara benim Kral Kobra'nın resminden atayım, görsünler. Yani iksirin faydasını gözüyle görsünler. Ama tabii ki başka şeyler falan da var. İşte penis jimnastiği bilmem neydi falan filan da.
Ne diyelim? Çok ciddi bir faydalı bir şey. Çinko minerali var. İşte çeşitli vitamin mineraller falan filan var. Ayrıca içinde başka bir şey daha var. Yine başka bir şey daha var. Dolayısıyla bu bazı karışımlardan oluşuyor. Tamamen doğal karışım. Yani içinde epimedium gibi cinsel gücü arttırıp ama insanların başını ağrıtan, tansiyonu yükselten bir şey yok. Bunda epimedium yok. Yani epimediumdan daha doğal. Epimedium da aslında doğal bir şey ama o baş ağrısı yapıyor. Bu baş ağrısı yapmaz. Sadece yapacağınız karıştırıp biraz daha sıvı bu. Sıvı. Karıştırıp böyle günde 3-4 tane bundan yediğiniz zaman bunu seks öncesi falan filan da değil. Çünkü bu yapay bir şekilde cinsel gücü kısa süre içinde aşırı yükseltmek değil amaç, kalıcı olarak yükseltmek. Dolayısıyla bu kavanozu bitirene kadar kullanacağınız senede bir tane bu kavanozdan yeter. Senede bir tane. Zaten bu aşağı yukarı 3-4 ay yeter. Senede 4 ay sizin kalıcı olarak cinsel gücünüzü yükseltir. Vücuttaki çinko oranını yükseltmeniz gerekiyor. Bu da çinko oranını yükseltiyor. Tabii ki başka vitamin, mineraller de var. O yüzden yani cinsel gücü düşük olan erkeklere duyurulur. Bir de şöyle bir şey var. Bu koronavirüsün haricinde bir virüs daha çıkartacaklar. Direkt insanların erkekliğine vuracak erkeklerin. Büyük zenginlerin amacı dünyadaki nüfusu azaltmak. Yani trafik, enflasyon, hayat pahalılığı, işte binaların çoğalması falan gibi sebeplerden dolayı dünya nüfusunu 8 milyardan 500 milyona indirme hedefi olan insanlar var. Çok büyük zenginler bunlar. Dolayısıyla dünya nüfusunu azaltmak için koronavirüs virüste yapıp laboratuvarda yapıp sokağa saldılar. İşte aşılarla neler yaptılar belli değil falan. YouTube'un bu da işine gelmez tabii ki. Bilmiyorum. Ben söylüyorum gerçekleri. Sansürsüz bir şekilde YouTube ne yaparsa yapsın, isterse kanalı kapatsın. Sikiyim analarını, amına kodum çocukları. Geldi küfürü basma bunlara. Bu iksirleri bunların analarında deneyeceğim yani. Şimdi gitmiş PKK kanallarını şiddet olarak görmeyen YouTube işte beni birileri tehdit etmiş. Ben de tek kişi değil, genel anlamda genel konuştum diye bir video yaptım. Ondan dolayı bir hafta ceza kestiler. İhtar verdiler. Ben de ananızı sikeyim orospu çocukları falan yazdım YouTube'a. Kendi sitelerine.
Beğenmezlerse kapatsın. Jetali'nin maillerini, her şeyini kapatsınlar. Biz YouTube'da, Google'da doğmadık. Google'da da yokuz. Ben yani internet yokken bile sokakta bile tanınan bir insandım. Dolayısıyla tanınmak için elbette ki sosyal medya işe yarıyor, dünya tanıyor falan filan. Ama o kadar da çok da önemli de bir şey değil yani. Çok da önemli de bir şey değil. Ama YouTube kendi kurallarını çiğniyor. Beni şiddet olarak görüp terör örgütünün şiddet olarak görmemesini kınıyorum ben. YouTube'un ve mahkemelerin. Tabii ki zaman geldiği zaman bu konularda hesaplaşma yaparız. Yani sen bir kural koyuyorsun. Başkasına karşı kuralı uygulamıyorsun. Bana karşı gelince en ufak bir şeyde seçime yakın aylar önce yaptığım bir videoyu aylar sonra sen ona şey yapıyorsun, ihtar koyuyorsun. Bu orospu çocukluğu. Madem ihtar koyacaksın hemen koysaydın. Senin yapay zekan bir sike yaramıyorsa zaten belli bir zaman geçtiyse ona hiç dokunmayacaksın o zaman. Kalacak o. Ya da hemen dokunacaksın. Ve ihtar ne oluyor? Kaldır. Beğenmediysen kaldır. Ama yok, video kaldırmakla yetinmiyorlar. İhtar koyuyorlar falan filan. Dolayısıyla bunlar da ak iplerden oluşuyor YouTube'daki bazı yetkililer. Onların ne diyeyim? Hem Tayyip yalakalığı yapıyorlar, AKP yalakalığı yapıyorlar, hem de PKK yalakalığı yapıyorlar. Terör örgütü yalakalığı yapıyorlar. Ve YouTube kendi koyduğu kurallara kendi uymuyor. Eğer kendi koyduğu kurallara kendi uysa jetali işte ben bir kişi değil herkesi tehdit ediyorum. Bana yamuk yapan herkesi tehdit ediyorum. Bu gayet doğal. Beni insanlar ölümle tehdit ediyor. Bir şey yok. Ben de cevap veriyorum benim kanalımda. Bu kadar özgürlük olması lazım. Ama PKK milyonları tehdit eden bir bölücü terör örgütü. Ona gelince bir şey yok. Mahkemeler PKK sitelerine dava açmıyor. Devletin polisi bile jetali ile uğraşıyor. PKK siteleriyle uğraşmıyor. İşte ben bu adaletsizliğe küfür ediyorum. Tabii ki Jet Ali ile uğraşanla zaman geldiği zaman herkes bedelini ödeyecek. Jet Ali de onlarla uğraşacak. Görüşeceğiz, hesaplaşacağız. Onu söylemiş olayım. Bu iksiri de almak isteyen formülü yazacağım bir şeye 1000 lira vereceksiniz. Bir daha ömür boyu kendiniz kullanacaksınız bu formülü. Bir sefere mahsus 1000 lira vereceğiniz, yani iksirin şeyini söylemeyeceksiniz. Nasıl yapıldığını kimseye söylemeyeceksiniz. Bunun formülünü satma şeyi bende. Ben size ya bir video yaparım, bunu şey yaparım ya da yani bunun yapılımı basit. Basit, çok zor değil. Bazı şeyleri karıştırıp çalkalayacaksın, o kadar yani. Yapılıp. Öyle bir de buzdolabının en alt tarafında tutacaksınız. Çünkü bunun içinde kolay bozulma ihtimali olan bir şey daha var. O yüzden dışarıda durmaz bu. Küflenir, bozulur. O yüzden buzdolabının alt tarafında tutacaksınız bu iksiri. Olay bu. Faydasını görmek isteyen, benim daha önceki iksirlerim falan faydasını görmek isteyen kişilere gösterin. Bu işin tıbbın ayıbı olmaz.
Faydasını görmek isteyenlere gösteririm. Şu anda dölden hayalar şişti. Birazdan boşalacağım da rahatlayacağım. Dün akşam abazalıktan <laughs> uyuyamadım yani. Bir kalktı inmek bilmedi. Gece geç saatlere kadar düz duvara tırmandırdı beni. Yani zor uyudum. Uyuyamadım. Bir uyandım kalktım falan. Bir kalktım demir gibi. Demir gibi. Tabii ki bu iksirler, bu tarz macunlar falan Akrep burcu insanlar cinsel gücü zaten yüksek olduğu için onlara daha çok fayda ediyor. Kişisine göre değişiyor fayda oranı. O yüzden bilemiyorum yani. Kişisine göre değişiyor. Herkese fayda kısmen eder ama oranları değişebilir. Kişisine göre değişebilir. Jetali'nin JetX iksirinin kendisini satmıyorum ben. Bunun oluşturması çok kolay. Aktardan bir şeyler alacaksınız. Karıştıracaksınız, o kadar. Olay bu. Ve bunun içinde baş ağrısı yapan, tansiyonu yükselten epimedium yok. Epimedium'da katsam hepten uçurur. Ama şöyle bir sıkıntı. Ama mesela buna küçük bir epimedium katılsa olur aslında. Çünkü büyük oranın diğer baş ağrısı yapmayan, herhangi bir yan tesiri olmayan, tansiyonu yükseltmeyen karışımdan olduğu için bunun içine az bir şey epimedium katılsa olur ama ben katmadım yine. Yani yan tesirsiz ve doğal olsun diye ve kalıcı olsun diye. Olay o. Yani bir erkek cinsel gücünü yükseltmek için ben ne yapacağım? Hemen hemen her gün kullanacağım ben bunu. Akşamları kullanıyorum. Dün akşam kullandım. Bugün de kullandım. Oysa benim cinsel gücüm yüksek olduğu için hayalar şişiyor. Bir basketbol topu taşıyormuşum gibi oluyor içeride. Penguen gibi yürüyorum büyüklükten dolayı. Bazıları beni pişik oldu zannediyor. Oysa bir kere biri sordu, hiç tanımadığım biri. İş yerinde toptancı. Yemekhaneye işte sebze mevze bir şeyler getirmiş falan. Adam dedi niye öyle yürüyorsun dedi. Pişik mi oldu dedi. Olabilir, insanlık hali dedi. Dedim abi çok büyük sığmıyor dedim. Çok büyük sığmıyor dedim. Gerçekten öyle yani. Millet beni pişik oldu zannediyor. Penguen gibi yürüyorum bazen. Bazen bir şişiyor hayalar. Böyle gerçekten <laughs> basketbol topu gibi oluyor. Çok yüksek cinsel güç olduğu zaman insan boşalmadığı zaman, bir süre boşalmadığı zaman artık yürürken ağrılardan, şişikliklerden dolayı yamuk yumuk yürümeye başlıyor. <laughs> Bazıları da zannediyor beni topal zannediyor. Kimisi işte pişik oldu zannediyor. İkisi de değil. Benim hayalar öyle büyük ki bazen şişiyor böyle. Gerçekten neredeyse avucu doldurur yani. Hani nah bu kadar falan diyorlar ya. Benimki gerçekten o kadar. Tabii varikosel hastalığı var. Onun da tesiri var. Varikosel hastalığı bu hayalarda damarların uzama hastalığıdır. Bir yerden yüksekten zıplayınca falan oluyor. Ben dereden karşıdan karşıya zıplamıştım. O zaman olmuştu. Bu varikosel hastalığı aynı zamanda cinsel gücü düşürür normalde. Benimki yine hiç düşürmüyor. Daha çok fazlası var, eksiği yok. Ama sperm hareketlerini bozduğu için o ameliyatı olmadığım sürece benim çocuk olma ihtimali düşük oluyor. Yani şimdiye kadar kadınların içine boşaldım.
Doğum kontrol hapı aldılar ama içmediklerini söylediler. Hamile olmadı mesela. Dolayısıyla sperm sayısı 48 milyon olmasına rağmen tüm ejekülatta normali 40 milyon, benimki 168 milyon olmasına rağmen çok yüksek değerler olmasına rağmen sperm hareketliliklerinde sıkıntı olduğundan dolayı benim çocuk mikro cerrahi ile varikosel ameliyatı olduğum zaman olabilir. O yüzden ben de ne yapıyorum? Onu kullanıyorum. Rahat rahat kadınların içine boşalttırabiliyorum. Yani geçen de boşaldım bir tanesinin fantezi yapanları falan. Dolayısıyla yani ne yapıyor? Bazı insanlar cinsel gücünü yükseltmeye çalışıyor erkekler. Yükseltemeyince baktılar ki olmuyor. Karısı da güçlü erkek istiyor. Bu sefer ne yapıyor? Karısına sevgili ayarlıyorlar. 9 kişi bana karısını ayarladı. Oradan biliyorum. Dolayısıyla bu tarz şeylere ihtiyaç duymamak için erkeğin cinsel gücü yüksekken bile bunları yine kullanması lazım. Şimdi benim ihtiyacım yok, kullanıyorum. Niye? İlerleyen zamanlarda düşmesin diye. Olay bu. Ve sigara, alkol, uyuşturucu uzak duracaksınız. Bir de şansınıza kova burcuysanız, evlendiğiniz kişi akrep kadını falansa, birinin cinsel gücü dünyada en yüksek, birininki en düşük. Kova burcunun en düşük, akrep burcunun en yüksek. Dolayısıyla sıkıntı. O yüzden burç uyumlarına da bakmak lazım evlenirken. Akrepler kovalarla, kovalar akreplerle evlenemez. Yani ne olur? Yani mesela kova burcu bir kadın olur, ikinci eşiniz gibi olur. Çünkü kova burcu kadın da erkeği de cinselliğe uzaktır. Şimdi ben akrep burcuyum, cinselliği seviyorum. Ben 47 yaşında bekar olmamın sebeplerinden biri de benim cinsel gücümden insanların korkması. Oysa korkulacak bir şey yok yani. Olay bu. Cinsel güç iyi bir şeydir. Ve benim cinsel gücüm yüksek. 47 yaşına giriyorum. Birkaç ay kaldı. Halen daha yüksek. Ama buna rağmen cinsel gücüm yüksek olmasına rağmen ben ne yapıyorum? Jetix macun. Bunun tarifini bir arkadaştan aldım. Denedim. Çok iyi oldu. Yani tarifi bir tane iş arkadaşı söyledi bana. Söyledi. Yani metafizikte onayladı diyelim. Ve çok ciddi faydalı oldu. Çok ciddi faydalı oldu. Karışım. Daha önceden iki karışımı ben katıyordum. İki tane daha farklı bir şeyler söyledi bir kişi. Öylelikle bu iksiri oluşturduk. Arkadaşın tavsiyesi sonucu. İnternette falan hiç görmediğim bir formül bu. Yani her yerde bulamayacağınız bir formül. İçine katılan iki tane şeyi şaşırırsınız yani. Şaşırırsınız. Tuhaf. İki tane şey biliniyor. Diğer iki şey de hiç bilinmiyor. Yani cinsel gücü arttırdı. Tekinin kısmen duyuluyor gibi ama bir içine katılan başka bir şey var. Hayatınızda hiç duymamışsınızdır cinsel gücü arttırıyor diye. Ve bunların çok ucuz şeyler yani pahalı şeyler değil. Ben formülü satıyorum. Formülü vatandaş bana 1000 lira atar.
Makbuzunu da WhatsApp'tan veya maille bana atar. Attığı zaman da ben kişiye derim ki formül bu kardeşim. Şunu şöyle yapacağım, bunu böyle yapacağım, bunu böyle yapacağım. 4 tane karışım yapacaksın. O kadar. 4 tane maddeyi bir araya getireceksin. Ondan sonra bu formül olacak. Tabii ki biraz sulu gibi oldu. İçine katılan sıvılardan biri sulu gibi çünkü. Yani sıvı gibi. O yüzden diğer maddeleri biraz daha ilave edeceğim. Biraz kullandıktan sonra biraz daha sertleşmiş olacak. Veya o sıvı gibi olan maddeyi biraz daha az katsak daha iyi olur yani. Mesela onu biraz çok kattım. Bir çay bardağından belki fazla kattım. Onu ne yapacağım? Yarım çay bardağı katacağım yeter. Çünkü bunu aşırı sulu gibi yapıyor o zaman da iyi olmuyor. Gerçi sulu gibi olduğu zaman rahat kullanılıyor falan ama çok az böyle biraz macun gibi olsun yine de. Olay bu. Ve dediğim gibi ben bunu satmıyorum. Şimdi bunu buradan kargoları almıyor zaten sıvı şeyleri. Ne yapıyorum? Ben formülü yazacağım size. Çok rahat bir şekilde gideceğiniz bir aktara. Bundaki ürünlerin hepsi aktarlarda var. Gideceğiniz aktara. Diyeceğiniz ki şundan 50 gram, şundan 100 gram, şundan 150 gram falan filan. Ben size onları da söyleyeceğim. Karıştıracaksınız, çalkalayacaksınız. Kullanmadan önce de böyle çalkalayacaksınız. Sonra kaşıkla yiyeceksiniz. Olay bu. Formüllerin, bu tür formüllerin etkisine görmek isteyen, inanmak isteyenler bay bayan, yaşlı genç fark etmiyor. Benim Kral Kobra'nın resimlerini atarım, videolarını atarım. Boşalma videolarım var benim. Onları da atarım. Tıpta utanma olmaz. Gözüyle görür vatandaş, ondan sonra görür ne faydası olduğunu ama ben hileyi sevmem. Yalanı dolanı da sevmem. Ben akrep burcu olduğum için benim cinsel gücüm zaten devamlı yüksek. Ama bunları ekstra yükseltti yani zamanında. Diğer kullandığım formüller falan. Ama diğer mesela bir formül yaptım. Ömrü 3 gün. 3 gün sonra ömrü bitiyor. Çok etkili bir formül. 3 gün ömrü var. 3 günde bozuluyor. 72 saat ne yapıyor? Öyle değil mi? 24, 48, 72 evet. 3 gün ömrü var. 3 gün sonra ömrü bitiyor. O yüzden bunun ömrü, raf ömrü buzdolabına koyduğun zaman 2 sene hiçbir şey olmaz. 2 sene yaklaşık hiçbir şey olmaz. Ama 6 ayda tüketmeye çalışın ayrı konu. Yani günde bu tatlı kaşığıyla bir 4 tane falan kullanırsınız. Olay bu. Umarım anlaşılmıştır. Jetali formülün kendisini kişiye ekran resmiyle veya bir resimle beraber veya bir sesli mesaj olarak veya yazılı olarak anlatırım. Sıkıntı yok. Yazılı olarak anlatırım kişiye.
Formülü oluşturmak çok kolay. Bir tane 15 yaşında bir çocuk bile çok rahat bir şekilde bu formülü oluşturabilir. Olay bu ama internette olmayan bir tariflerden. Çok farklı bir tarif bu. İnternette olmayan bir tarif. Ve ben de hayatımda ikisini kullanıyordum. Diğer ikisini ilk sefer kullandım cinsel güç için. Gerçekten faydalı. Sabaha kadar uyutmadı desek yeridir avazalıktan dolayı. Şu anda da yani böyle biraz sonra boşalacağım mesela. Başka türlü boşalmadan hayatta uyuyamam. Haya ağrılarından, taşak ağrısından uyuyamam yani. O kadar döl dolduruyor. Ama tabii ki bendeki olan etkisi herkeste olacak diye bir kural da yok tabii ki. Onu da söylemiş olalım. Bende yalan yok. Az çok biliyorsunuz. Hadi bakalım, iyi günler. Kendinize iyi bakın. Buraya telefon numarasını koyuyorum. Buraya ne için koyuyorum? Bu iksiri satıyorum diye koyuyorum. O vatandaş dedektör soruyor bana. Dedektör sormasın millet. Ben dedektörle ilgili tavsiyelerimi söyledim söyleyeceğimi. Yani işte en iyi dedektör hangisi? Agacım, Türkiye'de milyon tane dedektör var. Dünyada milyon tane dedektör var. Senin bütçeni nereden bileyim bilmem ne. Hem bana ne yani sen dedektör alacaksın. O yüzden vatandaş bana define işi için insanlar ne için arasın? Beni parayla, bendeki mevcut teknolojiye inanıyorsanız, bana inanıyorsanız parayla tutmak için arasın. Bir de ne için arasın insanlar beni? Şey için arasınlar. Bulduğunuz define bozduracaksınız. Ben o konuda yardımcı olurum. Bunun haricinde kimseye bir şey yardımcı olamam. Ben işaretten işaretten anlamam. Anlasam da bana ne yani milletin yerinden. Ben vatandaş bilmem nerede kazı yapıyor. Ben ne yapayım şimdi? Bana vereceğin garantisi var mı? Yok. Ama lafa geldim, merkez yarısını bana veriyor. Daire alıyor, ev alıyor, araba alıyor. Kimsenin bir şey aldığı yok. Kimsenin bir şey de bulduğu yok genelde. Define işi zor iştir. Kazmak lazım. Mesela 2 gün önce bir yer ölçtüm. Çağrıldım. Kazılmıyor. Ondan önce yine başka bir yere ölçtüm. Çağrıldım. Yine kazılmıyor. Yine hep kazılmıyor. Kazılmayacaksın. Kazmayacaksınız. Beni niye çağırıyorsunuz ya? Beni niye uğraştırıyorsunuz? Niye bana zahmet ettiriyorsunuz? Niye beni yoruyorsunuz? O yüzden yani soğukkanlıyım agacım. Bir kere biri yani şimdi mesela bugün yine çağrıldım. Kızdığımı anladı vatandaş. Sen bize küsüyor musun? Kızıyor. Kızıyorum dedim abi. Kızıyorum. Önceki ne oldu? Kazılmadı. Ya orası tehlikeli falan. Tehlikeliyse gitmeseydik. Defalarca gittik boşuna. Gittik geldik, emek harcadık. İcabında benzin aldık, şunu aldık, bunu aldık. Vakit harcadık. Az çok masraf ettik. Çok milyon dolar değil ama gerek yok yani. Gerek yok. Bir insan kazmayacağı, kazamayacağı yeri beni götürmesin. Şimdi tapulu arazi. Tamam tapulu arazi ama en kısa zamanda umarım kazılır. Ve kazı konusunda kimse bana güvenmesin. Benim şeyimle misyonum bulduğumu yapıştır. Bir de ben cinsel güçle ilgili şeyleri seviyorum. Bana bunlarla gelsin insanlar. Başka şeyle gelmesin yani. Fantezi yapanları da beklerim tabii ki. Fantezi yapan evli çiftler oluyor. Bir de dul bayanlar falan oluyor. Kral Kobra'yı gösterim, hiç bakma. Olay bu. Hadi bakalım, iyi günler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Evet, unutmadan söyleyeyim. Bu macun kadınlara da yarar. Diyeceksiniz ne alaka? Çünkü içinde çinko minerali var. Çinko minerali erkekte erkeklik hormonu olan testosteronu yükseltir. Çinko minerali kadında da kadınlık hormonu olan östrojeni yükseltir. Östrojeni yükseltir. Dolayısıyla bu formül hem kadınlara hem erkeklere işe yarar. Yani bir insan işte karısı cinselliğe uzak bakıyorsa dolayısıyla o karı koca kullanabilirler, faydası olur. Ve ciğere iyi gelebilir, ciğerlere iyi gelebilir, öksürüğe iyi gelebilir. Çünkü bunda öksürüğe iyi gelen şeyler de var içinde. Dolayısıyla bağışıklık sistemini güçlendirebilir. Çinko minerali gözün görmesini arttırır, zekayı geliştirir. Yani çinko minerali deyip geçmeyin. Çinko mineralinin birçok faydaları var ama içinde sadece çinko yok bunun. Ayrı ayrı şeyler var. Olay bu. Ve tamamen doğal. Tamamen doğal. %100 doğal. İçinde doğal olmayan bir şey yok. Epimedium'da yok. Baş ağrısı ve tansiyon yapan epimedium falan tarzı bir şeyler yok. Yani yan tesirli şifalı bitki de yok içinde. 4 tane ürünü karıştırıyoruz, o kadar. Olay bu. Umarım anlaşılmıştır. Ve bu ürünlerin hemen hemen hepsi, bir dakika. O var, o var, o var, o var, o var. Bu ürünlerin tamamı hemen hemen her evin mutfağında ayrı ayrı var. Olay bu. Hemen hemen her evde olan ürünler bunlar. Onu da söylemiş olayım. Hadi bakalım, iyi günler.